Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Güzel bir hafta olsun hepinize. Evet, Başak Burçları için kapattım falımı. Başak ve yükselen burcu Başak olan arkadaşlar, haftalık falınızı yorumlayalım. Ee, bir takım sıkıntılar var, evet, ama bunları artık böyle dışarıya atıyorsunuz. O sıkıntılardan kurtuluyorsunuz. Bir takım yüklerden ya da kişilerden kurtuluyorsunuz ama bazen e, şu şeyde olabilirsiniz sevgili Başaklar. E, ya acaba hani kırmasam mı? Acaba yanlış mı anladım? Yani bir takım böyle e, kendinizi e, nasıl söyleyeyim? Kendinizi bir takım sınavlardan geçiriyorsunuz. Yani eminsiniz, emin olarak konuşun. Değilseniz zaten o konuşmaları yapmayın. E, iletişimle ilgili bir takım sorunlar yaşayabilirsiniz hayatınızda. Ee, bir de sağlıkla ilgili problem yaşayanlar varsa sanki e, bununla ilgili hani böyle atıyorum işte şuranız ağrıyor, buranız ağrıyor, işte önemli değil, üşütmüşümdür falan demeyin. E, sanki böyle bir takım e, hastane süreçlerine başlayabilirsiniz. Kötü bir şey değil. Ama hani böyle ufak bir şey olmadığını anlayabilirsiniz işte. Hani üşütmemiş, o e, üşütmemişsiniz yani. E, bir takım e, şey sorunlar yaşayabilirsiniz. kırk dokuzlu bir rakam çıkmış. E, böyle bir rakamda e, sanki böyle bir numaradan haber alabilirsiniz. kırk dokuz rakamı M harfi birinden e, ayrıca bir haber var ve e, bir, e, neyiniz yarım kaldı? Bir şeyiniz yarım kalmış hayatta ya. İşte ev, atıyorum evliliğe doğru giderken nişanlısınız, at, atıldı nişanlar ya da söz atıldı olabilir. İşte iş, iş yerinden ayrılabilirsiniz, iş yerinde de yarım kalabilir. Bu da bir şeydir. Ya da ne bileyim hayatınızda yani bir şey tamamlayamadığınız bir şey var, yarım kalmış bir şey var. Belki hani e, bu böyle bir şey yaşayabilirsiniz. Hani yaşamadıysanız şimdiye kadar sanki böyle bir bir şey bırakma, bir şeyin bitme, tamam tamamen bitmemesi gibi düşünün. Yani mesela atıyorum okuyorsunuz, okulunuzu yarım, yarım bıraktınız, bitirdiniz, okuldan ayrıldınız, yarım kaldı. Neyse bu hayatınızda bir şeyi yarım, yarım bırakıyorsunuz. Veya bırakmış olan arkadaşlar için keşkeleri olabilir. Keşke gitseydim, keşke barışsaydım, keşke ayrılmasaydım gibi olabilir. Ee, böyle durumlar söz konusu. Hayatınızda güzel bir gelişme var. Nasıl bir gelişme? Ee, güçleniyorsunuz maddi anlamda, kuvvetleniyorsunuz ve işte eviniz yoksa ev mi satın alacaksınız ya da daha iyi bir yere mi geçeceksiniz veya işte araba satın alacaksınız, arabanızı değiştireceksiniz. Bir de Ee, böyle çok güvendiğiniz birinden darbe yiyebilirsiniz. Buna dikkat edin. Yani o çok güvendiğiniz kişi e, o maskesini e, çıkaracak ya da maskesi düşecek ve anlayacaksınız. Yani bu kişi böyle miymiş diyebilirsiniz. Ya da işte farklı bir şey anlatıyordur. Atıyorum ben şunu yapıyorum, ben buyum, şuyum diyordur. Öyle olmadığını anlayacaksınız. Yani bu kişinin sizden sakladığı bir şey var ve bu, bu şey ortaya çıkacak. Bu konu neyse ortaya çıkacak. Bazı e, hayal kırıklıklarını yaşayabilirsiniz ama maddi anlamda çok güçleniyorsunuz. İnanın ki siz parayı da seversiniz, e, parayı tutmayı da bilirsiniz. Yani maddi anlamda güçleneceksiniz. Güzel para akışlarınız var. Belki evliyseniz eşinizin e, bütçesiyle ilgili rahatlamalar olabilir. Ya da sizinle ilgili. Yurt dışıyla bağlantınız var mı? Sanki yurt dışıyla bir iş bağlantısı mı, işte belki çocuğunuzun okulu olabilir veya sizin işte bir seyahat durumunuz da olabilir veya işte bekarsınız, evlenip yurt dışına yerleşebilirsiniz. Böyle bir durum da söz konusu. Hayatınızda böyle farklı yerler, farklı kültürler, para gelecek ve siz bunun gerçekten e, böyle güzel bir şekilde e, temiz temiz harcayacaksınız herhalde ya da işte değerlendireceksiniz bir anlamda. İşte ben gideyim yurt dışına eğitim alayım, yabancı dil öğreneyim falan diyebilirsiniz. Yani böyle bir kendinize bir yatırım yapacaksınız şu dönemde. E, birisi var böyle hayatından bezmiş, bir takım yılgınlıklara uğramış, bir takım sıkıntıları atlatmış ve yorgun savaşçı gibi biri var ve bu kişi e, sanki böyle sizinle e, karşılıklı görüşecek. Belki hani evliyseniz eşiniz böyledir. Bir takım yorgunluklar, yıpranmışlıklar yaşamıştır. Ya işte ne bileyim e, ailenizden birisi de olabilir. Yani birisi gayet böyle e, bitkin bir şekilde. Bu gerçekten bir rahatsızlık da olabilir, ruhsal bir rahatsızlık da olabilir ama bir yorgunluk, bir e, bıkkınlık gelmiş bu kişiye sanki. Hani ben sanki böyle çok büyük bir hani e, bedensel bir rahatsızlık gibi gelmedi bana. Ruhsal anlamda birazcık yorgunlukları varmış gibi duruyor. E, bu bununla ilgili siz böyle emek mi veriyorsunuz, çabalıyor musunuz ya da işte onu yardımcı mı oluyorsunuz bilmiyorum ama e, bu kişinin bir tedavi süreci olabilir ruhsal anlamda. E, ya da işte ne bileyim bir doktora gider, ilaç kullanır, böyle bir durumu olabilir. Yani bir, bu hiç farkın farkına varılmamış ama e, aa bunun böyle bir şeyi varmış falan denecek. Belki şey deniyor, yani bu yüzden belki de bu böyle davranıyordu falan denilebilir.
Ya uzun zamandan beri bekar olan ve evliliği düşünmeyen bir Başak kadınından bahsediyorum. Ee, yani veya işte siz Başak e, kadınısınızdır. Çocuğunuz böyledir, bir kızınız vardır. Yani bir kız ama böyle hiç evlenmeyi düşünmüyor, böyle e, stabil yaşıyor. Yani böyle o tür şeylerle ilgisi olmayan birisi. Sanki böyle bir anda bu kişinin, kimse bu, bir anda birinin bir evliliği gerçekleşecek. Bir kız e, bu şey yani hani e, siz olabilirsiniz, sizin e, işte kızınız olabilir, işte kuzeniniz, torununuz olabilir. Yani bir Başak kadınsınızdır belki ya da erkeği. Yani bu bir anda böyle bir sanki böyle aşık oldum, hani hiç yapacak gibi durmuyordur yani bazı insanlarda. Bu böyle hiç böyle arkadaşı yoktur, bir şey yoktur, böyle stabil hayatına devam ediyordur. Bunun bir anda ben evleniyorum işte, işte ben okulu da bıraktım, ben artık evleniyorum ya da okula devam etmiyorum. Böyle şaşırtıcı bir durum olacak ama hayatında değişiklik olacak ama bu evlilikle ilgili. Yani hiç evlenmiyorum, evlenmek istemiyorum diyen biri bir anda ben bu kişiyle evleniyorum ya da evlendim bile diyebilir açıkçası. Şaşırtacak bu kişi. Bu kişi evliliğiyle herkesi şaşırtacak yani. Ya da işte ne bileyim ayrılmıştır, kimseyi düşünmüyordur. E, hayatında kimse yoktur, kimseyle evliliği düşünmüyordur. Bir anda uzun zamandan beri bekarsa bir anda evlilik kararı alabilir yani. Böyle herkesi şaşırtacak bir durum bu. Her evlilik herkesi şaşırtmaz ya, bu şaşırtacak. Yani burada bir ya işte ben hiç evlenmeyeceğim, evlenmeyeceğim diyen birisi bir anda evleniyor, böyle birisi. Bu nasıl bir şeyse bayağı etraf şaşıracak ama biraz sanki e, sonrasında bunun bu yaşadığı evlilikle ilgili sıkıntılar olabilir. Ya da işte kendine uygun olmayan biriyle evlenir, etrafındaki diğer kişileri, ailesini dinlemeyebilir. Yani biraz böyle bir sıkıntı var ama neyin sıkıntısı bilmiyorum bu evlilikte. Belki sonrasında yaşayacak, belki kendinden çok farklı, kendine yakışmayan birisiyle evleniyor ya da işte şey anlamında söylüyorum. Hani e, görünüş değil mutlaka ama böyle işte e, ne bileyim işsiz güçsüz bir adam olabilir mesela bir erkek ya da işte ne bileyim ona uygun değil. Ya da işte kendi eğitimlidir, iyi eğitim almıştır ama adam öyle değildir evlenince erkek. Ya da işte bu bayağı böyle ciddi bir anda evlilik olabilir ve etrafındaki kişiler buna şaşıracak. Bu nasıl bir şey artık bilmiyorum ama etrafındaki insanlar şaşırıyor. Ee, biraz ama burası ile ilgili biraz sıkıntı olabilir. Bilmiyorum. Sonrasında şimdilik bir şey yoksa da sanki burada böyle olmayacak bir şeyler ya. Bazı şeyler yolunda gitmeyecekmiş gibi duruyor. Güzel bir hafta olsun sevgili Başaklar. Her şeyin hayırlısı. Hoşça kalın.